Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Kusura bakmayın, biraz çok sesli konuşamam. Şu anda çok geç bir vakitte olduğumuz için göstereyim size. Hemen hemen ikiye yaklaşıyoruz kardeşlerim, kusura bakmayın. Önemli bir haber olduğu için kesinlikle hani sessiz kalmamamız gereken bir olay olduğu için hemen video çekiyorum arkadaşlar. Böyle geç bir vakitte. Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ediyorum. Lütfen Lice halkı için bir şeyler yapın, paylaşımlar yapın, sessiz kalmayın. Şu anda Lice'de bu büyük olaylar yaşanıyor. Sivillerin evini basıyorlar. Sivilleri tutukluyorlar. Sivilleri linç ediyorlar, dövüyorlar. Sivillere karşı şiddet kullanıyorlar şu anda. Lice'de şu anda gerçekten büyük olaylar yaşanıyor. Sivillerden telefonlarını almışlar. Bakın, katliamlara artık doyduk. Zilan katliamı ya, püf, Halepçe katliamı, Kobani katliamı. Lütfen bir katliam daha yaşanmasın. Sesinizi çıkarın şimdi. Katliamdan sonra paylaşımlar yapmayın. Hani böyle bir katliam oldu demeyin. Olmadan önce sesinizi çıkarın. Yapılan paylaşımları da buraya da göstereceğim. Sivilleri ne, sivillerden ne istiyorsunuz? Sivillerden ne istiyorsunuz? Sizin böyle bir hakkınız yok. Sivillerin evine baskın yapmaya, şiddet uygulama, sivilleri hapse atmaya böyle bir hakkınız yok. Bu sivillerin tek günahı böyle bir yerde doğmaları yani. Siz ne, sivillerden ne istiyorsunuz? Siv- sivillerin evlerinde yapılan aramalarda evlerini dağıtmışlar, paramparça etmişler. Bu iyi bir niyet değildir. Bu iyi bir niyet değildir. Bu bir arama da değildir. Bu bildiğin ev dağıtmaktır, evi parçalamaktır, Kürtlere zarar vermektir. Bu bir arama değildir. Yeter êdî bes e. Bibînim xêr xweşî. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Lice.